Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere FPS'inizi nasıl arttırabileceğinizi ve bilgisayarınızı nasıl hızlandırabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle şu gördüğünüz dosyanın linkini aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. İndirdikten sonra iki kere tıklamanız yeterli. Birkaç tane sekme açılacak, birkaç tane dosya. Ve buradaki gördüğünüz tüm dosyaları silmeniz gerekiyor. Şu an bende yok. Daha önce yaptığım için. Buna da aynı şey yapacaksınız. Buna da aynı şey yapacaksınız. Bazen sıkıntı çıkıyor. Böyle bir hata alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da çözmek için yapmanız gereken şey şu. Başlatma menüsüne gelip buradan App Data yazıp gördüğünüz yazıyı OK basmanız ve şuradan App Data kısmına tekrar dönüp Local'a girmeniz. Sonra da temp dosyalarına girip buradakileri silmeniz gerekiyor. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar son yapmanız gereken şey kalıyor arkadaşlar. Buradan temizlemek istediğiniz diski seçiyorsunuz. Mesela C. Sonra OK'ye tıklıyorsunuz. Sonra buradan hepsini seçiyorsunuz ama buradan Downloads'a dikkat edin. Çünkü belki önemli şeyiniz vardır. Bunu da seçtikten sonra clean up diyorsun ve OK diyorsun. Biraz burada pek beklemezsin ilk başta. Heh. Sonra tekrar bu açılıyor. OK basıyorsunuz. Delete files diyorsunuz. Ve burada biraz bekleyeceksiniz. Bir bilgisayarınıza göre ve SSD veya hard disk varsa 5 dakika falan bekletir burada. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar işiniz bitmiş oluyor. Hem yer açılmış oluyor bilgisayarınızda hem genel olarak hızlanmış oluyor. Daha fazla bu tarz içerik istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.